Merdan merhaba.
Merhaba.
Merdan keyfin yok.
Ne oldu? Hasta mısın? Yok.
E ne oldu yani?
Kardeşim yarın ameliyata gidecek ve para yok.
E ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Girmeyecek.
Ne yani bir ömür böyle mi kalacak?
Evet. Kader.
Merdan, benim abimin oğlu da böyleydi. Bir iki ameliyattan sonra kurtuldu. Senin yerine abimle konuşabilirim. Abim bu olaya duygusal bakabilir. Belki sana yardım eder.
Ahmet 400 milyondan bahsetmiyorum ki. 400 milyardan bahsediyorum ben. Bu devirde kim kime yardım etmiş?
Tamam ben senin yerine konuşurum.
Bir konuş. Hadi Yusuf eve gidelim.
Abi ben ne zaman ameliyat olacağım?
Ne zaman paramız olursa o zaman ameliyat olacaksın.
Abi ne zaman cihazlardan kurtulacağım? Abi artık cihazlardan kurtulmak istiyorum.
Merdan sen hiç üzülme. Ahmet bu konuyu abisine söylesin size çok destek çıkar.
İnşallah Mahir.
Abi seninle bir şey konuşacağım.
Tabii konuşalım.
Abi senin çocuğun da işitme engelliydi. Bir iki ameliyattan sonra kurtuldu. Benim bir tane daha arkadaşım var. Onun kardeşi de işitme engelli. Ona biraz yardımcı olabilir miyiz? Yani bizim maddi durumumuz da iyi. Yardım edelim mi?
Tabii yardımcı olalım. Yani dolandırıcılık falan olmasın sonra.
Yok abi bizim Merdan yok mu?
Ha bizim Merdan mı?
Evet abi o mu?
Tamam sıkıntı yok yardımcı olalım. Ee, hastaneye sen götür hemen.
Tamam.
Ameliyat işlemlerini başlatsınlar ben de gelirim. Gereken neyse yardım yaparız zaten.
Tamam abi.
Tamam sen de sağ ol.
Nereden? Nereden?
Ne oldu?
Size iyi bir haberim var.
Ne haberi?
Abim size maddi durumda iyi bir destek çıkacak.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok sevindim Ahmet be.
Abim dedi ki siz hastaneye geçin maddi desteği biz vereceğiz.
Çok sağ ol Ahmet sen benim kardeşimin hayatını kurtardın. Sana bir borçluyum, can borçluyum.
Oley oley ameliyat olacağım. Oley oley ameliyat olacağım.
Gel.